Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün arkadaşlar yazıyı sese çevirme programsızı göstereceğim. Programlar bana saçma geldiği için sildim. Şöyle Google amcamıza ihtiyacımız var. Şöyle Google'a tıklayalım. Şimdi buraya trçeviri.com yazacağız ve enterlayacağız. İlk çıkan yere enter, işte mouse'umuzla tıklayacağız. Sonra burada çeviri değil, İngilizce çocuk değil, yazıyı sadece çevirme diyeceğiz. Buradan arkadaşlar yazı yazdığınızda İngilizce söyler. O yüzden buradan Türkçe bulalım. Türkçe nerede? Türkçe burada. Tamam. Şimdi buraya kanalıma abone olun lütfen. Lütfen yazdım arkadaşlar. Şimdi seslendirelim.
Kanalıma abone olun lütfen.
Bakın arkadaşlar ne kadar böyle çok robotça olması bile gerçekçi gibi. Bir daha seslendirelim.
Kanalıma abone olun lütfen.
Gördüğünüz gibi bu kadar da arkadaşlar. Bir videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla videolar istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.